Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavşanın tulumunu öreceğiz ve havucunu, papyonu da öreriz. Bu şekilde. Hadi başlayalım. Şimdi tulumun bir bacağını ben ördüm. Bir bacağını da sizle öreceğiz. Birinci de ipi kesiyoruz, ikinci de kesmiyoruz. Devam edeceğiz. Şimdi başlıyorum. yirmi bir tane zincir çekiyorum. Zincirlerini bol ne de sıkı çekin. Hani içine batılabilsin. Zorlanmayın yani. En baştaki zincirime batıyorum. Buraya ilmek kaydırma yapıyorum. yirmi bir tane sık iğne yapıyorum üstüne. Şu kalan ipi de içeriden şuradan yürütüyorum, yani içinde örerken onu da ilerletiyorum ki kötü görüntü olmasın. iki, üç. Şimdi iki sıra daha yirmi bir örüyorum. Şimdi tam bunun bitiş yerinden birleştiriyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Böyle sık iğne ile birleştirdim. yirmi bir tane örüyorum buradan. iki, yirmi, yirmi bir. Karşıya geçiyorum. bir, iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi bir. Evet, şimdi burada bir tane arttırıyorum. Diğer sıramıza geçtik. kırk iki sık iğnemiz oldu.
Bir tane arttırdım. İlmek belirleyicimi de takayım. Şimdi on dokuz tane sık iğne öreceğim. bir, iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
on sekiz, on dokuz, yirmi, on dokuz tane ördüm. yirminciye bir arttırıyorum. Yandakine de bir arttırıyorum. Tekrar düz örüyorum. Şimdi bir, bir bakalım kaç tane sık iğnemiz olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Tamam. kırk altı tane sık iğnemiz var. Şimdi burayı dört sıra düz bir şekilde öreceğiz. kırk altı sık iğneyi beş, altı, yedi ve sekizinci sıraları düz bir şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, ben dört sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Şimdi eksiltmelere başlıyoruz. iki, üç, dört, beş tane ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ördüm. Bir eksiltiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir eksiltiyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu sıramızda yine azaltmalar yapacağız. iki, üç, dört. Bu arada kırk iki sık iğnemiz kalmıştı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir azalt, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bir eksiltiyorum. Geri kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi tulumun askılarını yapacağız. Daha doğrusu şu önde biraz daha öreceğiz. Sonra askılarını yapacağız. Şimdi şurası şöyle tam ortası oluyor. Şöyle ölçünce. Şuradan bir dört beş tane daha örüp geri döneceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Hatta bir tane daha örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha yapayım. sekiz olsun. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şuraya da batıyorum. yedi. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir zincir çekiyorum. İki tane atlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum. İki tane atlıyorum. Bir, iki, bir, iki ve üç. Şöyle bakıyorum. Bence gayet düzgün gözüküyor. Şu sonuncuyu hatta ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şunu bir giydirelim. Şöyle gelecek çapraz şuraya dikeceğiz. on sekiz tane çekmiştim. on dokuz, yirmi. Siz bunu kendi tavşanınıza göre değiştirin. Çünkü elyafı içine ne kadar sık koyduysanız o kadar değişir. Şöyle çaprazlama şuraya ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. O ipi şöyle gizleyeceğim. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Yine yirmi zincir çekip onu da şöyle şu taraftan dikivereceğim. bir, iki, on dokuz, yirmi.
Evet, tavşanımızın tulumu bitti. Şimdi havucunu yapacağım. Havucu için iki milimetre tığ kullanıyorum. Vücudu için, tulumu için iki buçuk kullanmıştım. Şimdi e, küçük olsun diye tavşan havucunu iki milimetre kullanacağım. Şimdi sihirli halkayla başlıyorum yine. Böyle turuncu bir ip kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi bir x bir arttır yapıyorum. üç kez tekrarlıyorum. dokuz x'e ulaşacağım. Evet, bir x bir arttır yaptım. Şimdi üçüncü sıradayız. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz sık iğneyi düz bir şekilde ördüm.
Şimdi dördüncü sıradayım. iki x bir arttır yapıyorum. on iki sık iğneye ulaşacağım. Şimdi beşinci sıramızı düz bir şekilde örüyorum. on iki sık iğneyi düz bir şekilde örüyorum. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki.
Şimdi üç x bir arttır yapıyorum. üç kez tekrarlıyorum. bir, iki, üç, bir arttır, bir, iki, üç, bir arttır, bir, iki, üç, bir arttır. Şimdi iki sıra on beş sık iğneyi düz bir şekilde örüyorum. Şimdi bir x bir eksilt yapıyorum. iki sıra on beş sık iğneyi ördüm. bir x bir eksilt yapıyorum.
Şimdi içine biraz elyaf koyacağım. Şimdi kaç sık iğnemiz kalmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hep eksiltiyorum artık. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dikmek için biraz ipi uzun kesiyorum. Şimdi havucumuzun kendisi tamam. Şu sap gibi yerini öreceğiz. Yaprak gibi yerini. Burası çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Üzerine dönüp beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane çektim. üç tane sık iğne yapıyorum dönüp bir, iki, Ve üç. Şimdi şuraya batıyorum. Ortaya ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve bitiyor. İpi yine uzun kesiyorum dikmek için. Şimdi bunu dikeceğim. Şimdi bunu böyle buraya dikeceğim. Şimdi şuradan çıkıyorum. Şimdi bunu da alıp böyle şuraya dikeceğim. İlk önce şöyle şu ortadan bir yerden çıkıyorum. Tam şöyle şu kıyafetinin şurasına dikiyorum. Evet, şimdi papyonumuzu yapıyorum. Yine iki milimetre tığı kullanıyorum ve kıyafetinin rengini seçtim. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Geri dönüyorum. iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. iki tane arttırma yapıyorum. Yani ikisine de çift batacağım.
Şimdi döne döne örmeye devam ediyorum. Düz bir şekilde öreceğim.
dört sık iğnem var. bir, bir, iki, üç, dört. Sürekli döne döne örmeye devam ediyorum.
iki, dört, altı. Şimdi bu sırada iki tane azaltıyorum. İki sık iğne ol-, olarak örüyorum. Bir zincir çekiyorum yine. Bir zincir çekiyorum. İki tane arttırıyorum. Yine döne döne altı sıra boyunca öreceğim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki tane azaltıyorum. Burayı karşılıklı birleştireceğim. İlmek kaydırmayla.
Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir, iki, şöyle sayısız bir zincir çekiyorum ortasını bağlamak için. Şu ipi kısa keselim. Şöyle etrafında döndüreceğim. Tamam, benim için yeterli şu an. Şu altından geçiriyorum zincirlerin. Burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dikmek için ipimi uzun kesiyorum. Bu şekilde de papyonum oldu. Bunu dikeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, videolarım burada bitti. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılanlar, yapamadığınız bir yer olursa onları da yorumlarda sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bana destek olun lütfen. Görüşmek üzere.